Kaan ne yapıyorsun? Nerede oturuyorsun bakalım? Oyun alanında oturuyoruz. Bakalım Defne nerede? Defne'ye bakalım. Defne sen ne yapıyorsun? Ama birazdan gireceğiz zaten, gel. Hadi çıkın bakalım yukarı Kaan, Defne. Dikkatli olun. Ben sizi bekliyorum, tamam mı? Kocaman merdivenden çıktılar. Hadi Kaan, bekliyorum ben sizi. Evet Kaan, Defne. Topların içinde. Kaan, Defne kayboldunuz. Defne, Defne kayboldu. Kaan, Defne'yi göm oğlum bak. Aa! <laughs> Defne kayboldu. Kaan dikkat et, üstüne basma, dikkat et. Kaan kalk oradan. Kaan bana bakar mısın? Aç kardeşini, aç aç. Aç aç aç. Defne kalk, aferin. Kaan. Kaan bak gel, burada bir şey var. Gel bakın bu tarafa gel. Defne sen de gelir misin? Hadi gelin bakalım bu tarafa. Kaan gel gel. Defne kaç, çabuk kaç. Kaan. Bak bakalım buradan girelim mi? Burada ne varmış? Hadi Defne bizi bulamasın. Defne biz saklanıyoruz abinle. Kaan neredesin? Kaan'ı bulamıyorum. Kaan neredesin? Defne. Kaan, Kaan neredesin? Of, burada çok engeller var. Kaan. Defne bizi bulamazsın. Defne şu anda ağlıyor çünkü bizi bulamıyor. Defne'ye E yapalım. Defne E. <laughs> Efendim. Defne biz hapishanede gibiyiz değil mi aynı? Kaan neredesin? Efendim.
Ben onu tutarım.
Defne gel Kaan'dan kaçalım, gel. Gel gel gel. Biz Kaan'dan kaçıyoruz. Şimdi saklanacağız. Koş koş koş. Abin görmesin bizi. Yürü yürü oradan yürü bakalım. Saklan saklan oraya saklan hadi. Kaan bizi bulamasın. Hop. <laughs> Defne küçük bir top havuzunda.
Top havuzuna saklandı. Kaan neredesin Kaan? Defne Kaan bizi bulamıyor galiba. Kaan diye bağır bakalım. Bağır bağır, duymadı. Kaan ta yukarı çıkmış. Kaan orada ne yapıyorsun? Hadi gel çık oradan gel. Gel evin içine gir bakalım. Hadi. Defne toplardan kurtulamıyorsun. Buradan evin içinden bak buradan. Kızım çok top var. Hangisini? Atma dışarı, atmak yok. Hayır. Dışarı top atmak yasak Defneciğim. Aferin Defne kurtuldu. Defne abin iniyor hadi. Kızım dışarı atma topları. Hoppala hadi bakalım. Aferin sana. Defne top havuzunda kaybolmak istiyor. Biz de onu kaybediyoruz. Defne hiç gözükmüyorsun şu anda, biliyor musun? Seni göremiyoruz. Defne neredesin? Defne'yi gören var mı? Ben göremiyorum. Defne elini çıkart bakalım. Elini. Ah, Defne elini buldum. Elini buldum senin. Bir tane daha el buldum. Ayakları nerede? Defne'nin ayağı da çıktı. Öbür ayağın nerede? Öbür ayağı da çıktı. Kafan nerede Defne? Kafasını gıdı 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 yapacağım. <laughs> Hadi artık çık bakalım, neredesin Defne? Defne Kaan kayboldu. Gel Kaan'ı bulalım. 2, 1, 2, 3. Hadi çık bakalım. Aferin sana. Kaan, ne yapıyorsun orada? Kaan bana el sallar mısın? Evet gördüm seni. Defne de abinin yanına çıkar mısın? Hadi. Oldu. Hadi abinin yanına çıkalım. Hadi gel gel gel.
Ama çıkamıyorum. Ben de gel.
Bak Defne hayır. Kaan hadi seni bekliyoruz. Kaan. Hadi. Evet Kaan mavi kaydıraktan kayıyor kayıyor kaydı. Kaan oradan çıkamazsın. Defne hadi sen de gel. Defne de geliyor. Aferin Defne sana.
Bitti mi? Tamam. Defne. Defne bay bay yap bana. Bay bay. Defne nasıl yürüyorsun öyle? Kaan. Nereye gidiyorsun? Evet, Kaan'la Defne koşuyorlar. Yavaş biraz yavaş. Kaan ne taraftan bakalım? Aa Kaan gel gel. Bak bak oyuncaklara bak, çok güzel.
Bizde de bunlar vardı.
Evet Defne gördün mü?
Para.
Bunun içine para atıyoruz ve oyuncakları almaya çalışıyoruz değil mi?
Para.
Ne yapacaksın parayı? İçine mi atacaksın?
Ben atacağım ama önce.
Sen mi oynayacaksın? Bakalım. Bir dakika, bir dakika, nereye para atıyoruz Kaan? He, buraya para atıyoruz. Döndür anneciğim onu. Şuradan at bakalım. Evet oldu Kaan, hadi. Bakalım Kaan, araba. Hadi Kaan hadi. Hadi hadi, olmadı mı? Olmadı mı, alamadın mı? Aa, olmadı, sadece bir sefermiş.